Orhan Hoca'yı aradım. İlker'le konuşmasını söyledim.
Kvaim testinin sonuçları çıktı mı? Negatif. Sarkoidoz yok.
Nasıl yani? Kanser miyim ben?
Büyük ihtimalle evet. Hodgkin dışı lenfoma.
O zaman ölüyorum demektir.
Ee, biyopsi yapmamız gerekiyor. Fakat kitle aorta çok yakın bir yerde. Onun için biyopsinin de kendi içinde bazı riskleri var.
Babam hala burada mı?
Uğramadım. Ee, şöyle yapacağız. Tümörün tomografide gözükebilmesi için kalbin etrafına önce bir boya enjekte edeceğiz. Ondan sonra cerrah kılavuz teli kalbine doğru ilerletecek. Tümörden ufak bir parça alacak. Sonra biz de onu mikroskop altında inceleyeceğiz. Demek hayatının aşkı etrafında dolaşmak için yeni bahanelere ihtiyacım var. Şey yap mesela, bu sefer başka birine vur.
Kendimi tekrar etmeyi sevmem.
Şimdi fareyi geri götürmek de olmaz tekrar yakalayabilmek için.
Hayatta olmaz. James Dean'in iki hafta sigarasız bir ortamda antibiyotik tedavisine ihtiyacı var. Sigara onun enfeksiyonunu daha da beter etmiş.
Gerçi bana bak. Bu fare gerçekten hasta mı ya? Oğlum bütün hastaneyi enfekte etme.
Hastalığı insanlara bulaşan cinsten değil. Mikoplazma nasıl gözden kaçırdım aptallığıma geldi herhalde. Dışarıda camın önünde oturan adam çocuğun babası değil miydi?
Evet. Ayrıca hatırlatırım. Vebayı tarihte fareler yaydı.
Niye orada oturuyor? Neden oğlunun odasında değil? Çocuğu daha biyopsi almadılar.
Bilmiyorum, girmiyor olan odasına. Ayrıca kim bilir neler taşıyordur o. Parazit, bakteriyel enfeksiyon.
Parazit yok çocukta.
Onu demiyorum. Çocuğu demiyorum. Fareyi diyorum.
Hala terliyor muydu?
Ne bileyim ben. Gidip kuyruğuna bakacaksın. Oradan terliyorlar.
Fareyi demiyorum, babayı diyorum. Nereliydi bu baba oğul?
Kastamonu'nun bir yerinden. Niye?
Haklısın, parazit. Biyopsiyi iptal et, biyopsi öldürebilir çocuğu. Gel benimle baba.
Ben o odaya girmem.
Oğlun seninle konuşmak istiyor. Gel.
Ne arıyor burada?
Seninle konuşmak istedim.
Oo, ben gidiyorum ya.
Bir yere gitmiyorsun şimdi. Ava gideriz demiştin. Tilki? Tilki öldürdünüz mü hiç?
Biz Kastamonuluyuz doktor. Dağ taş tilki. Tabii ki öldürdük.
Göğsündeki kitleler tümör değil. Ekinokok denen bir parazitin kistleri. Ölü bir tilkiye dokunursan bu parazitler senin vücuduna geçerler ve vücudunu yıllarca sığınak olarak kullanabilirler. Orada büyürler, ürerler, çıkarlar, tavla oynarlar, pikniğe giderler senin vücudunda.
Bu bana parazit testi yaptılar, temiz çıktı.
He, öyle mi? O, e, tamam, o zaman kanser. Memnun oldun mu? Bu kistler parazitleri saklarlar. Gayta testinde saptanmasına engel olurlar. Kan testi
Ya neyse ne. Buna ne olduğu beni ilgilendirmiyor.
ilgilendiriyor. Çünkü aynı parazitten senin karaciğerinde de var.
Bilemedin, bendeki siroz.
Siroz ve karaciğer kistleri birebir aynı belirtileri gösterirler. Tek bir fazla var, ateş. O yüzden karşımda sucuk gibi terliyorsun. Şimdi karaciğerindeki kistler için sana inceleme yapabiliriz. Sana tanı koyabilirsek oğlunun da ne derdi var anlarız. Birinci seçenek bunun için senden biraz kan alacağız.
Ben kan ben vermem.
Tam da bu yüzden seni buraya çağırdım. Geçiyorsun oğlunun karşısına, gözlerinin içine bakarak diyorsun ki oğlum senin hayatını kurtarmak için basit ve acısız bir test bile yaptırmayacağım. Anladın mı? Basit. Bir kere de gözlerinin içine bakarak hadi bakalım. Hadi.
Annen öldüğünden beri bir kere olsun senden pişmanım lafını duymadım.
Baba Allah'ını seversen yapma.
Bir serseri gibi yaşamasaydın, annen de sağlıklı olacaktı, sen de. Şimdi sen burada sürünüyorsun, anacığın da mezarında uyuyor.
Tamam tamam be, anladık. Tamam. Kendini öldürmekte olduğu ve sevdiğin her şeyi bu hayattaki yok ettiği için oğlundan nefret ediyorsun. Onu anladık ama benim vaktim yok, tamam. Benim zamanımı almayın. Hadi bakalım, özür diliyor musun?
Ben kendi istediğim hayatı yaşıyorum. Kimseden özür falan dilemem.
Kan veriyor musun?
Herifin umurunda bile değil. Benim niye umurumda olsun ben?
Ee, ne yapalım o zaman, ikinci seçenek. Şimdi annen kendini öldürdü, karın. Neden? Niye acaba? Acaba babana gıcık mı oluyordu? Senden nefret mi ediyordu acaba?
Annem diyabetten öldü.
Ne diyorsun lan sen dingil? Kim kimi öldürdü lan?
Karın diyorum, karın. Kendini öldürmüş ya. E ne yapsın kadın canım? Bir tarafta bağırıp duran ilgisiz bir koca, öbür tarafta hayırsız arayıp sormayan bir oğlan. Bu kadın ne yapsın? Kendini öldürmeyip de ne yapsın bu kadın?
Kapa çeneni.
Diyabet. Heh, o da olabilir, diyabet. Belki de ölmek için kendini yemeğe vermiştir. Olabilir mi? Ya bizim oğlan yine aramadı hayırsız. Hadi bakalım gelsin baklavalar. Ya bizim adam yine asabi bağırıyor, çağırıyor. Hadi bakalım gelsin baklavalar.
Lan kapa çeneni yoksa!
Yoksa ne? Ya karını öldürmüşsün, benden mi alacaksın hıncını?
Konuşma lan indir! Gel o meymenetsiz suratını dağıtayım. Gel!
Teşekkürler. Artık bunu yap.
Ha, ne yapıyorsun sen? Çıldırdın mı?
Ne oldu? Hani umurunda değildi? Nefes alamıyorsun değil mi? Ha? Ya baston yüzünden oldu ya da o bahsettiğim karaciğer kistlerinden birini patlattım ve sen anafilaktik şoka giriyorsun. Aynı oğlun arkadaşımın arabasına çarptığında olduğu gibi. Acaba hangisi? He? Bakalım. Ben şu ameliyathanelerinizi ayarlatayım, tamam mı? Haydi bakalım. Hemşire, adrenalin.
Klemp.
Kan basıncı sabit.
Enjektör.
İşte aldık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.